Evet sayın seyirciler. Mikrofon bende. Mikrofon. Evet hayır demiyorsunuz. Emre basma tulumba gibi başınızı sallamıyorsunuz. Mantıklı ve manalı cevap veriyorsunuz. Merhaba Muharremciğim. Nasılsın? Evde misin? Canlı yayın yapalım dedim de insanların canı sıkılmasın. Sağlıklı günler dilerim Muharremciğim. <laughs> Can sıkıntısından saçımı bile kestim kendi kendime evde. Saçlarımı tıraş ettim. <laughs> Evde kaldık vallahi doğru. Evde kaldık. <laughs> Evinde kal Türkiye dediler, evimizde kaldık. Ben dedim böyle bir canlı yayın yapayım. Aynen ya. Koronavirüsü çok hızlı yayılıyor. Bizim bu mahallede sağlık hekimi vardı, aile hekimi. Ee, doktorun bir tanesini koronavirüs çıkmış. Korona aldı. Kara, karantinaya almışlar artık. Böyle bilinen çok kişiler var çevremizde. Mesela Fatih Terim. Vallahi şaş- şaşırdım yani. Fatih Terim mesela, bunun gibi birçok yazar var. Gün, gün yüzüne çıkmayan daha çok var. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Aynen. Kanalıma hoş geldiniz. El salla deliden. Canlı yayın performans müziklerimiz kanalda. E, can sıkıntısından mikrofonun başına geçtim. <laughs> Evin bir köşesini stüdyoya çevirdim. Ses geç mi geliyor? Ses, ses, ses geç geliyor. O, internetten olabilir. İnternetten geç geliyor olabilir. Karantina günlerinden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Karantina. Evet hayır demiyorsunuz. Emre basma tulumba gibi başını sallamıyorsunuz. Mantıklı ve manalı cevap veriyorsunuz. Yarışmamıza hoş geldiniz. Ordu'ya selamlar. Ordu'dan. Zafer. Zafer merhaba.
El salla, el salla. Sağ gösterip sol salla. Bir omuz at sağdan salla. Evet, korona maskesi. Bir, iki, üç derken ev maske doldu. Maske. Maske. A, S. Çocukları pistten alalım. Düğün salonlarında böyle olur ya. Düğün başlamadan çocuklar hep piste dolaşır. Piste dolaşırken oradan bir anons gelir. Takı merasim başlamak üzere efendim. Çocukları pistten alalım. Evet, takı merasim başlıyor. Evet, müziği biraz kısabilir miyiz efendim? Tabii, tabii. Müziği kısalım, müziği. Takı başlıyor. <laughs> Genelde böyle olur düğün salonlarında. Evet, gelinin tarafından başlıyoruz. Gelinin babasını annesini alalım lütfen sahneye. Evet. On dal bilezik. Evet, on dal bilezikler. Ve beşi bir yerde altınlar takılıyor sayın seyirciler. Evet, beşi bir yerde altın takıyor. Gelinin annesi ve babasından bir künye, bir saat. Evet, e, şu anda gelinin tarafı sıraya girmiş durumda altınları. Aramıza birer metre koyalım koronavirüs nedeniyle. <laughs> Düğün salonlarının şeklini değiştireceğiz tabii. Korona virüs nedeniyle, korona geçmiş olsa bile artık tahmin ediyorum dünyada farklı bir kombinasyon, farklı bir görsellik göreceğiz diye düşünüyorum. Hijyen açısından olsun, görsellik açısından olsun insanlar artık mesafeli davranmak zorunda kalacak diye düşünüyorum. Eskiden keşke sarılsaydık doya doya dediğimiz insanlarımız şu anda var olduğunu düşünüyorum. Hani böyle diyorlar ki şöyle keşke sımsıkı sarıldığım dostlarım, ailem, arkadaşlarım bir kez daha sarılsaydım. Korona ya da virüs babında ölüm, ölümü hatırlatacak birçok şey var aslında. Onlar gelmeden sevdiğinize sımsıkı sarılmalı. Ölmeden sevdiklerimizin kıymetini bilmeli. Evet sevgili izleyenler, kanalıma tekrar hoş geldiniz diyorum. Sizi canlı yayına davet ediyorum. Bir zamanlar T R T bir'de çok güzel yarışmalar olurdu. Evet evet yarışması gibi mesela. Bunun gibi farklı bir yarışmalar vardı. İnsanlar sadece T R T'yi izliyorlardı evde oturduğu yerde. Şimdi sanki o günlere döndük ama kanallarda artık e, Eskideki gibi bilmiyorum yani bin dokuz yüz doksan seksenli yılların siyah beyaz ekranlarını verdiği, e, beklendiği halk olamadığını düşünüyorum. Ama çok alternatif olduğundan kaynaklı olabilir. Veya beklentilerinin yüksek olması halkın her gün farklılık araması yeni arayışlara itiyor insanları. Bu yeni arayışlarda tabii ki insanlar beklentisini karşılamış, hissetmiş oluyor diye düşünüyorum. Evet sayın seyirciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ve her gün karantinadayız şu anda. İstanbul'un, İstanbul'un ve tabii biz İstanbul'da olduğumuz için diyorum, Türkiye'nin her yerinde sağlık çalışanlarımız, e, emniyet mensuplarımız, e, jandarma istihbaratı, jandarma bölgemiz, sağlık, e, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı bu konuyla alakalı zaten uyarılar yaptı. İnsanlarımız evde kalın, evde kalın uyarısına uyuyorlar diye düşünüyorum. Tabii ki sıkılanlar, psikolojisi bozulanlar olacak. Çünkü buna hazırlıksız yakalandı. Çünkü böyle bir dünyada böyle bir virüs olacağını bilmedikleri için evde ne yapacağını bilemez oldular. Aslında kitap okunabilir. Ee, hiç zaman ayıramadığı eşine, dostuna, oğluna, kardeşine, torununa, yeğenine, annesine, babasına, herkes birbirine zaman ayırabileceğini düşünüyorum ev içinde. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye. Türkiye. Sizi seviyoruz. Sağlığımız, birbirimizin dayanışmamız. Yani Türkiye'mizin geçmişi büyük. Birbirine sımsıkı sarılırsa, kurallarımıza uyarsak, hijyenimize, sağlığımıza dikkat edersek, ilk başta içeriden savaşı kazanacağımızı düşünüyorum. Bu savaş önce kendimizde, sonra dünyamızda şu anda. Mikrobik, biyolojik. Herkese oradan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Dünya kısa, çok hızlı dönüyor. Yaşam hızlı gidiyor. Farkında olana kadar her şey bitmiş oluyor. Bu da benim başıma niye geldi dememek için dikkatli olmalıyız, sağlıklı olmalıyız. Sevdiklerimizin değerini bilmeliyiz, sevmeliyiz, sımsıkı sarılmalıyız.
Topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Bir Arapça kelime, hatta ayet. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Bunun gibi. Allah verdi, Allah aldı. Ama bedenin kıymetini bilmek, sonsuz özgürlüğe, sonsuz ebediyete, öldükten sonra dirilmeye inanıyoruz. Elhamdülillah. Şimdi biraz hoca gibi oldu ama öldükten sonra dirilmeye, dirilmek, ben var olduğunu bil, e, inanıyorum. Elhamdülillah. Yani dünyada ne yaptıysak ahirette onu göreceğiz. Veya dirileceğiz ve sonsuz hayata devam edeceğiz. Sonsuz hayat da sizin, bizim, insanların, dünya insanlar için var olduğu için tekrar yeni bir dünyada, yeni bir hayatta sonsuzluğu elde etmek için, ahirete, ahirete hazırlanmak için aslında bu rüya alemi. Rüya alemi dediğim şu anki yaşadığımız, şu anki nefes aldığımız dünya bizim gerçek anlamda rüya alemleri. Yaşadığımız, gördüğümüz her şey bizim aleyhimize işleyen bir rüya. Yani yazılan, kayıtlı ve kanıtlı, hiçbir şekilde silinmiyor. Öldükten sonra ahiret gününde bizim karşımıza çıkacak. Ben kendi adıma buradan şu an aklıma geleni söylemek istiyorum. Beni tanıyan, tanımayan, orada ve Türkiye'de, dünyada Sadettin Tahnal adım ve kimliğim olarak herkes hakkını helal etsin. Selamlar. Bu S K D. Canlı yayına hoş geldiniz. Oradan nasıl gözüküyorum? Evde Kal Türkiye'ye açıklamalar yapıyorduk canlı yayında. <laughs> Evde Kal Türkiye. Evet, yer yarışmasına hoş geldiniz. <laughs> Evde Kal Türkiye. Evde kal diye diye kafayı ye Türkiye. <laughs> Ya gülmek güzel bir şey. Endorfin, mutluluk salgılıyor. Güldürmek. Bir numarasın, teşekkür ederim. Evet, bir numara. Bu S T K Kadem'den bu bir numaralı on puan, on puan, yüz puan. <laughs> Severek izliyoruz. <laughs> Canlı yayından selam. Evet. Korona. Millet biraz küfür ediyor ama bizim Türkiye'de küfür meşhur. Maskemiz hazır her an. Her an cebimizde bir maske.
Her an cebimizde bir maske taşıyoruz arkadaşlar. Maskemizi <laughs> ihmal etmiyoruz. Yoksa burada sigara içenler için duyuruyorum, bıraksınlar. Sevgili dostlarım, ciğerler, karaciğerler, nefes almakta zorlanırsınız. Koronaya çok çabuk yakalanırsınız. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Maske satışlarımız mevcut değil. Ben e, kendi ellerimle hediye olarak yaparım size. <laughs> Mucitlik, mucitliğim var biliyorsunuz. Ee, tabii kolonya ko, kolonya da yaparım ben size şöyle. <laughs> Güzel kokulu kolonyalar. Hey man, what's up man? Kolonya. Her çeşit kolonyamız bulunur. Ee, kolonya, kolonya. Korona da korona, çıktı dünya turuna. Korona da korona. Türkiye bu işin içinden, üstesinden gelecek. Evde kal Türkiye diyerek. Birbirimize sımsıkı sarılın diyeceğim ama her şey güç olmadan. İnsan işte niye sevdiğine sımsıkı sarılır? Bir daha sarılamayacağını bildiği için. Ben hep bunu yapardım. Sevdiklerimize sımsıkı sarılmayı çok seviyorum. Sarılmayı seviyorum. Çünkü yarın ne olacağımız belli değil. Bir saniyemizin bile garantisi olmadığı dünyada bu kadar fırıldak olmaya gerek yok. Tabii ki bu ses, bu sözler Muhsin Yazıcıoğlu'ndan duymuştum. Çok sevdiğim bir siyasetçidir kendisi. Adam gibi adamdır. Adam gibi adam. Kesin lan. Muhsin Yazıcıoğlu. Aynen. Bir şarkısın sen. İçinden şarkı söylemek geldi tabii. Ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Ruhum senin, kalbim senin, gönlüm senin. Yıllar geçse de ölmeyecek. Ben de sev... Boğazım kurudu be. Saçlarımı yamuk mu kestim acaba? Şuraları biraz fazla mı kalmış? Canlı yayından selamlar sevgiler Türkiye'm. Evde kal, evde kal, evde kal Türkiye'm. Selamlar, sevgiler, saygılar hepinize. Şimdiden hakkınızı helal edin. Dünya fani, ölüm ani. Kalpten.